Arkadaşlar şimdi az önce yayın kesildi. Şimdi bunları adımızı ne koyalım? Karakterin hepsi kendimiz siliyorsa. Ne zaman onu bulma. Adım Si olsun. Tamam, adım Si. U. Bak bu iyi, bu kalsın. Olsun bu. Bu olsun bu arada. E, şu an gözüm yanıyor. Gözüm acıyor şu an. Çok acıyor. Neden mi? Şıfırladım bak. Şu göstereyim. Şıfırladım çok, gözüm çok fena yanıyor. Bu kaç dakika? Göstermiyor bir de. Marazali mi? Oğlum öyle bir topçu mu var Türkiye'de? Ya hayır hayır hayır, istemiyorum skor modu. Oo. S C S K. Bu aşamadan geri dönemem.
Bay orospu çocuğu nereden? Ya! Lan. Sevmiyorum bu. Nasıl gözüktüğümü hiç tahmin etmeyin. Bunu kaşanıyor zaten. Az önce telefonu bir son. Az önce telefona var ya telefona öyle bir şey uygulamak Az önce telefonu öyle bir şey uygulamak istiyordum ki aklınız hayaliniz yetmez. Orospu çocuğu sen kim dedi oraya at? Bak seni sikerim. Dediğini göremezsin ha. <laughs> Konuşayım. <laughs> Evet arkadaşlar gene başladık işkeliye. Bu tarz oyunlarda genellikle hakemler olmuyor veya hakemlerin gözü kör. Ya da hakemler direkt kör. Bu tarz oyunlarda, böyle çirkin oyunlarda, kalitesiz oyunlarda genellikle hakem diye bir şey olmuyor. Olmadığı için de direkt adama gir, bir şey olmaz. Amına koyayım. Depar varmış. Yeni fark ettim. Lan alsana. Gördünüz mü benimkini? Ahmet seni sikerim. Ya nasıl gol atıyorsun, nasıl nasıl? Marazeli seni sikerim. Adam beni bulamazsın. Koymuşlar adını Marazeli. Marazeli'ni sikeyim. Ya adam mesela bundan gol atıyor ya. Ben de bana bakıyorum en net gol fırsatını atamıyorum. Şaka şaka. Oradan atamayacağımı ben de biliyordum.
Yol hızlı burzul diye kaleyi vuruyor. Orospu çıkarıyor. İkinci yarı sana tecavüz etmezsem var ya. Evet sana gol atıyorum oğlum. Benim adım Cahit. TikTok hesabımı takip edenler bilir. Al şuraya bir yetmiş metrelik depar. Ya amına koyayım, nasıl depar atarken kıpırdayamıyorsun? Ya bir şey diyeceğim. Sağa sola gidemiyor ki bunlar. Depar adı üstünde depar. Marzali, Marzali bu pozisyon. Abi bak seni o Adana'ya sokarsam. De, di, diyordum ki hele bu golü, hele bu pozisyonu kaçır, seni o Adana'ya sokma, sokarsam. Bak bak gole bak gole. Babanı dinle babanı babanı. Baban geldi oğlum. Tam doksana. Olsun daha kaç? otuz dakika var, yarım saat var. Yarım saat var da oyunda şık yarım dakika falan var, otuz Koşun çocuğu ayağım yok. Lan ne ara dakika yetmiş bire geldi. Çık şu orospu siktir git. Dokundum dokundum, farkında mısın? Dokundum orospu çocuğu. Maguire. Ya Maguire senin vereceğin pas sikeyim ya. Bak. Kalmış orada on beş dakika. Eğer on beş dakikada da bir gol daha yersek bu telefonu öyle bir girerim ki format bu telefonu öyle bir girerim ki hurdacıda hurdacıya götürsem ben bunu al. Şerefsiz bu çocuğu. Lan kaçsana kaçsana! Ayağım yok! Rakibe pas vermek için ayağım var ama koşmak için yok. Lan!
Kasıyor telefon. Telefon o kadar yumrukladım ki kasıyor. Eee böyle zaten gerizekalılar. Evet. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi siktim senin Maraz Ali. Orospu çocuğu Maraz Ali. Bir el daha atacağım, eğer bunda da bunda da orta sahadan gol yersem var ya telefon diye bir şey kalmayacak artık. Artık yarım saat mi oldu? altmış bin dakika mı oldu? Bir el daha atıp maç videoyu kapatıyorum. Rus çocuğu Maguire'ı sikiyorum. Maraz ile Maraz Ali ile Maguire'ı. Rus çocukluğu rakibe pas vermek için ayakları var. Yani gol zannettim, telefon gidiyordu. Allah'tan out'u gördüm var. Görmeseydim var ya. O zaman bitmiştin telefon. Maraz Ali. Ya Maraz, Maraz Ali'sin gelmişin geçmişin hizmeti ikramlı. Yedi ceddinden tut. Yedi sülaleni. Doğmamış bebeğin. Doğmamış bebeğini. Yataktaki nineni. Yataktaki nineni. Ebenin kardeşini. Topluca teker teker tek bir odada sırasıyla yaşa göre koya koya amını sikeyim. Biliyorum çok küfür ettim. Çok az küfür ederim ben.
Evet ya, hatta hiç küfür etmez.
Ya sus sus sus, sen niye karışıyorsun? Bak Maraz Ali, yemin ediyorum bir daha öyle bir pozisyon kaçırırsan yemin ediyorum ki bu kadroda yer alamazsın. İşte sana diyorum oyun yapımcısı, sana dava açarım ha. Şerefsiz. Atarsan da at. Amına kodumun çocuğu YouTube. Bu videoyu kaldırıyor musun? Götüne mi sokuyorsun? Artık orası sana kalmış. Sandım ki maç bitti, az daha telefonu kırıyordum. Babam da beni babam da kafamı kırıyordu. Abim geldi. Abim geldi. Sikecek beni.
Abi bitmeyecek miyiz? Tamam. Tuvalete gitti. Torres. Ay, siz örgüt müsünüz o amına koyayım? Torres, Aris, Henry, Rozan, Mendy. Torres senin götünü iki buçuk metre kaleye direği koy, sokayım. E, gol, bir şey diyeceğim, bu, bu oyunda neden faul yok? Peki senin vereceğin arabası sikeyim orospu çocuğu. Henry. At oğlum şöyle yetmiş metre depar. Oğlum toplu, topunuza diyorum. Bir sikersem sizi öbür dünyayı görürsünüz. Siktir git Marzali. Siktir git Marzali, asabımız mı? Bulmuşuz bak sıfır sıfır. Dakika seksen altı ya seksen dört hala sıfır sıfır. Mendy. Yemin ediyorum bu Marzali'den daha iyi. Kötü diyenlerin futbol bilgisi yoktur. Ama Marzali diyor topçu mu var amına koyayım? Marzali görse Marzali görse adını Ali olarak değiştirir.